Aradaki boy. Bir saf öne şöyle gelin. Hem daha yukarı doğru çıkmış oluruz. Bir saf öne gelelim. Bir saf öne gel. Şu yukarı doğru yayılalım. Safları sık tutmuyoruz. Evet. Arada boşluk olsun. Sosyal mesafeyi hepimiz koruyacağız. Hepimiz için tedbir bakımından bu kurallara da uymuş olalım. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ashabihi.
Arkaya indirin.
Şuraya doğru.
Tamam, devam.
Evet, sağ taraftan mezarlığa doğru yürüyelim. Hemen devam edelim.